Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üzerinde deney yapılan hayvanlara bakıyoruz. Yani tavşanlar. Bu bir tavşanın hikayesini anlatıyor. Konuşuyor ama İngilizce olduğu için sesini kısacağım. Hemen başlayalım. Burada hazır. Tamam ra işi devam ediyor. Şimdi map yapıyor. Evet yap. Ben hep öyle okuyamayacağım. Oh aynı. E tamam. Hmm. Benim ismim bir tavşan görü gibi. Sağ sağ gözüm hiçbir şey duyamıyorum ama tam burada dıt yapıyor. Evet, rahatsız edici değil mi? Evet. Tüylerim tahriş ediliyor falan diyor. Kötü bir durum ama çok da dert değil. Yani nefes aldığım ya da her e, ay evet ah acıyor. Ben bunu bir Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. Bir yere girdim, çıkayım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi baştan izleyeceğiz. Şöyle küçük ekranda. Şuraya sığdırdım. Ha. Şimdi izleyebiliriz.
Benim adım Ralph. Ee, gördüğünüz üzere bir tavşanım. Ee, sağ gözüm kör ve bu kulağım duymuyor. Sadece çınlıyor. Ee, duymak ister misiniz? Evet, bu sinir bozucu değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşınıyor. Çok önemli değil. Nefes alırken ve etrafta dolaşırken çok acıtmıyor. Acıtmıyor. Evet, bu acıttı.
Evet arkadaşlar, bu animasyonda e, bu sadece bu animasyonda böyle değil, gerçekteki hayvanlara da böyle yapıyorlar. Böyle deodorantlar falan insanlar da çok zararlı etkileri bıraktığı için hayvanlarda yapıyorlar. Ama bu da çok yanlış bir davranış çünkü hayvanlar da canlı. Devam edelim.
Ama sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar biz hayvanlardan üstünler. Ay'a bile gittiler. Siz hiç uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? <laughs> Sanmıyorum. Demek istediğim şu ki ben bir uzay tavşanı değilim. Ben bir deney tavşanıyım. Babam, annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi birer deney tavşanıydı. Hepsi işini yaparken öldü. Benim de öleceğim gibi. Sorun değil. Biz deney yapmak için doğmuşuz ve bu biz tavşanları mutlu ediyor.
Ah. Ah. İşe koyulma vakti. Ah, ah.
Evet, buradaki şey de gördüğünüz gibi burada tavşanın tavşanı alıyorlar ve deney yerine götürüp ilaçlıyorlar.
Ah. Kötü gözüküyor biliyorum ama benim açımdan olaya bakın. İşimi yapıyorum. Eğer sadece bir insan daha güvenilir ruj sürebilirse ya da deodorant kullanabilirse... E, hey Rab. Rabi. Bu kameralar da neyin nesi kardeşim?
O şey, <laughs> bir, bu bir belgesel için benimleler.
Bizi buradan çıkarmalarını isteyebilir miyim? Hadi Rahip, sadece bizi buradan çıkarmalarını isteyeceksin.
Ölmek istemiyorum adamım.
Ölmek istemiyorum adamım. Hadi adamım.
Ölmek istemiyorum.
Lütfen adamım, lütfen adamım.
Bunları silebilirsiniz değil mi? Ah, işte başlıyoruz. İşte ah.
Buranın sesini azaltacağım. Bir küfür var burada.
Ah, ah, kapanışı yapayım o halde. Ah, demek istediğim şu ki...
Bakın sırtına, sırtına kazmışlar, deney yapmışlar.
Üzgünüm Rahip. Biz buradayız, arkanı döner misin? Aa, özür dilerim. Sorun değil.
Gördüğünüz gibi ikinci gözüne de
Böyle nasıl? Böyle iyi. Devam et dostum, devam et.
onu da kör yapmışlar.
Pekala, evet. Söylemek istediğim şu ki herkes hayvanlar üzerinde denenmiş göz kalemi, e, şampuan, güneş kremi gibi ürünler almaya devam ediyor. Ama siz e, ve hayvan testine izin veren hükümetler olmasa nasıl bir iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum.
Arkadaşlar size bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, bu hayvanlar da denenmesin. Ee, önümüzde bayağı bir şey oldu. Robotlar geldi. Biz görmedik ama hiç. Ee, ama bayağı bir robotlar, her şey, teknoloji çok büyüdü. Ee, bir deneyler hayvanlar üzerinde yapılmaz inşallah. Soracaksınız deney, e, deney hayvanlarda yapılmayacak, insanlarda yapılmayacak, kimde yapılacak diye. Bu teknoloji gerçekten çok büyüdü. Buna da bir çare bulurlar inşallah.
Ee, sokakta değil bilirsiniz.
Başlayalım.
Normal bir tavşan gibi tarlada olurdum. Ama... Ah! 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 Bu çok iyi. Çok, çok iyi.
Ve videomuz bu kadardı. İnşallah bundan sonra hayvanlara daha güzel bakarsınız. Abone ile like atmayı unutmayın. Bunun ikincisi çekmek için böyle yedi like atın. İkincisi gelecek. İnşallah siz de bu videoyu gördükten sonra bütün hayvanlara dikkatli e, olursunuz. Bir adam haberlerde eskiden görüldü. Kediyi almış, e, üstüne sabun filan dökmüş, arabasının camını siliyor. Böyle kötü şey olur mu ya?
Silecek var, paspas var, her şey var. Hayvanlara eziyet edilmesin. Onlar da bizim gibi canlı. İnşallah bundan sonra siz de dikkat ediyorsunuzdur inşallah. İnşallah etmeyenler de dikkat eder. Amin diyorum ve videoyu kapatıyorum.